Abdullah Cevdet meşhur Jön Türklerden, hatta ateistliğiyle meşhur, kendisine dini merasim yapılmamasını vasiyet etmesiyle meşhur bir şahsiyet. Adivullah derler kendisine, Allah'ın düşmanı demektir Adivullah. O bile demiş ki hatıralarında, Sultan Hamit'in aleyhinde yüz yalan uydurdum. Bir tanesine ben de inandım. Harbiye talebelerin ayağına taş bağlayıp denize attırdı diye ben uydurdum onu. Sonra da inandım, acaba bu doğru muydu diye. Bunu kendisi sonradan iftira, e, itiraf etmiştir. Bunun bir benzerini biz bin dokuz yüz altmış altmış bir yılları arasında yirmi yedi Mayıs ihtilalinden sonra Adnan Menderes'e görüyoruz. Kıyma makineleri varmış, çok büyük. Harbiye talebelerini oraya atıyorlarmış. Alttan kıyma olarak çıkıp millete yediriyorlarmış. Bunlar gazetelerde var. Bakın bin dokuz yüz altmış altmış bir arası gazetelerde yazıyor. E tabi e, kurt kuzuyu yemeye karar verdikten sonra bahane kolay, uydurulacak bahane.